Caz mecbur. Söz verdik bir kere.
En iyi bildiğin şeyi yapacaksın. Ezo'nun kalbini kazanacaksın.
Safın teki parmağımda oynatırım. Ezo, baban mı yaptı bunu sana?
Kim alacak şimdi seni benim elimden?
Yeter! Herkes önünde el
El Kızı dizimizin ilk bölümünü nasıl buldunuz? Diziyi beğenenler beğene tıklasın, sayımızı görelim. Yeni bölümde Ezo Harun'la daha sık görüşmeye başlayacak. Jandarma ve ev halkı konağa yakanın Ezo olduğunu öğrenecek. Bunu duyan babaannesi Ezo'yu evden kovacak. Ezo'nun bu zor günlerinde Harun yanında olacak. Ama amacı paradır. Ezo'yu para için kullanacaktır. Ezo'nun askerde olan sevdiği Ali dönecek ve Harun'la ikili düşmanlıkları başlayacak. Dizinin birçok bölümünde Ali ile Harun karşı karşıya gelecek. Savaşmaya devam edecek. Sizce Ezo Harun'u mu seçer, Ali'yi mi? Yeni bölümde neler olacağını merak ediyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın.